Maç öncesinde yaptığımız görüşmede şunu söyledim. Yine aynısını tekrarlayayım. Kocaeli camiası büyük bir camia. Şampiyonlukları hayırlı olsun. Ama bizim ne şartlarda bu ligde mücadele ettiğimizi şu haftaya kadar herkes biliyor. Bir daha söyleyelim. Zor şartlarda 17-18 yaşındaki 19 takımımızla bu ligde mücadele ediyoruz. Ve gurur duyarak mücadele ediyoruz. Kocaeli Spor'la bizim bir kaderimiz aynı. Şöyle aynı. 1999 depremini yaşayan bir kulüp. Sonrasında ekonomik kriz sonrası takımın tökezlemesi ve arkasından kent olarak bu olaya odaklanıp tekrardan Bal Ligi'nden Süper Lig'e gelen bir süreç var. Hakikaten övgüyle bahsedilecek bir süreç. 6 Şubat depremi de biz aynı şekilde aynı yaraları biz de yaşadık. Şu an aynı şekilde de devam etmekte. Bu güzel şeyleri anlatırken şunu ima etmek istiyorum. Biz genç takımız, sizler Kocaeli halkı, Kocaeli Spor bunu yaşadınız. Ama geçmişte burada Yeni Malatya Spor takımının 9-0 galibiyetle sonuçlanan bir müsabaka sonrası bu senenin ilk yarısında o maç baz alındı. Bugün de o maç baz alındı. Ama iş gereği yoktu. İki takım kardeş takım olduğuna ben inanıyorum ama şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Saha içerisindeki olaylar, karşınızdaki çocukların 17-18 yaşındaki çocukların psikolojileri. 58 yaşında bir insan olarak şunu söylüyorum. Futbol hayatımda, antrenörlük hayatımda belki de 7-0 bu sene yenildiğimiz 5-6 tane maç var. Ama hayatımızda en çok benim sevindiğim en son Osman'ın attığı gol oldu. Bunu da üzülerek söylüyorum ama sevinmek zorundayım. Bazı şeylerden biz ders alıyoruz. Ders alınacak da Kocaeli Spor'u gösteriyoruz. İnşallah buradan bizim Malatya'daki yetkili arkadaşlarımız da bu takımın düştüğü şu durumda bir an önce kurtarır ve eski günlerine dönmesi temennisiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yani futbol dostluk, kardeşliktir. Yani orada bizim yöneticilerin, kulüp başkanlarının yaptıklarını ben savunan bir insan değilim. Ya şimdi şöyle, zaten o tür insanlar takım küme düştükten sonra söyledikleri bir şey vardı. Dediler ki Yiğit'i düştüğü yerden kaldıracağız dediler. 2006, 2025, 19 sene geçti. Yiğit artık ihtiyarladı. Yiğit yoktur. Eski Malatya Spor piyasada yoktur. Ben şimdi empati yapıyorum. Şimdi sizin o söylediğiniz senelerde aynı durumda olan insanlardan bir tanesi de benim. Yani bu takımın ne şartlarda geldiğini bizden başka iyi bilen kimse olmaz. Yani söyleyecek çok şey var da dilimiz düğümleniyor, söyleyemiyoruz. Ben de sizi anlıyorum. Ama aynı durumda bizleriz. Ama ben şunu da söylüyorum. Kocaeli Spor takımının taraftarının şehrin kenetlenerek Bal Ligi'nden bir takımı eğer Süper Lig'e getiriyorsa bu Türkiye genelinde bir belgesel olarak hazırlanmalı. İşte sevgili abimin söylediği gibi kulüp başkanlarına, yönetim kurulundaki insanlara ders olarak verilmeli. Şimdi biz Süper Lig'de oynadığımız dönem Kocaeli Spor nasıl 3. Lig'deyse şimdi Kocaeli Spor Süper Lig'e çıktı, biz 2. Lig'e düştük maalesef. İnanın Ben bunu yadırgama anlamında söylemiyorum. Biz göğsümüzü gere gere bu onurlu çocuklar, Malatya'nın çocukları, altyapıdan yetişen çocuklar, biz üstümüze düşen görev yapıyoruz. Şu an geçmişte sizde vali olarak görev yapan Sayın Valimiz şimdi bizim Malatya valisi. Eğer Kocaeli'de bu işler yapıldıysa hayli hayli Malatya'da yapılması lazım. Biz onların bir an önce göreve gelmesini istiyoruz. Yoksa bizim camialarla hiçbir sıkıntımız yok. Ben öncelikle sözüme başlarken Kocaelispor'un şampiyonluğu canı gönülden kutluyorum. Çünkü kolu kırılanın halinden kolu kırılan anlar. Felsefeden baktığımızda biz yani hiç yadırgamıyoruz. Ama benim söylediklerimi de lütfen yanlış anlamayın. Ben de sizin bir kardeşinizim. Yaşayan biri olarak doğru söylüyorsunuz. Güzel bir Kur'an'da geçen bir laf var. Pardon, ayet var. Diyor ki çok bölünürseniz çabuk yutulursunuz diyor. Yani biz biraz önce söylediğiniz gibi taraftarı olarak biz Malatya'da farklı bölümlere ayrıldığımız için çok çabuk kaybolduk. Yani Kocaeli gibi biz tek vücut tek yumruk olamadık. Ondan kaynaklanıyor. Onların da emeğine sağlık. Gerçi böyle bir seyircisiz maçta seyirci olarak onların da olması gerekiyordu ama belki farklı bir atmosfer olacaktı. O da bizim lehimize gelişti.